Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta metnimiz ya En Güzel Yarı Yıl Tatili Türkçe ders kitabımızdan onun etkinliklerini yapacağız. Tabii ki derste bu metni okuyacağız. Onun soruları birinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre yanıtlayacağız. Öykünün kahramanı kimdir? Öykünün kahramanı Burcu'dur. Evet. Öyküdeki diğer kişiler kimlerdir? Burcu'nun annesi, babası, kardeşi, anneannesi, anneannesinin komşuları, arkadaşları. Annesi, babası, kardeşi, araya virgül koymayı unutmayalım. Kardeşi, anneannesi, komşular ve arkadaşları. Öyküdeki olay Burcu'nun annesinin öyküdeki olay Burcu'nun yarı yıl tatilini annesinin doğduğu ilçede geçirmesi anlatılıyor. Evet, geçirmesi anlatılıyor. Evet. Temizliyorum. Sanırım yeterince gördünüz.
Öykü nerede geçiyor? Öykü Burcu'nun annesinin doğduğu ilçede geçiyor. Evet. Öyküdeki olay ne zaman yaşanmıştır? Yarı yıl tatilinde yaşanmıştır. Evet, yazıyoruz. Evet, Burcu anneannesinin ziyareti sırasında hangi geleneklerimizin hoş olduğunu düşünmüştür? İşte komşuların onlara hoş geldine gelmeleri, çeşitli yiyecekler getirmeleri, birlikte hoş vakit geçirmeleri.